Merhaba, hayırlı akşamlar. Salim Çevik ben.
Hayırlı akşamlar.
Benim ürün sonucum sanırım gösterilmeyecek herhalde. Biraz böyle değişik bir ürün sonucu alan bir kişiyim ben. Benim ayaklarımda 28 yaşındayım ben. Ayaklarımda 19 yaşından beri mantarla mücadele ediyorum. Çok aşırı derecede bir egzama vardı. Askerde de çok büyük sıkıntılarını yaşadım. Böyle aşırı derecede bir kaşıntıyla karşılaştım. Böyle çok uzak kırsal bölgede oturuyordum ben köyde. Bir Burak arkadaşımın da ayağında aynı sıkıntılar vardı. Yavaşça bu Oxo'yla tanıştıktan sonra geçmeye başladığını söylemişti ama bunun booster'a bağlı olduğunu veya booster'dan kaynaklı olduğunu da emin değildi. Ben de hiç kimseye söylemeden kendim böyle bir şey denemek istedim. Çünkü benim aşırı derecelerde deneyimlerim vardı. İlaçlar, kremler, çok farklı şeyler deniyordum. Benim aynı zamanda kırmızı et alerjim var. Vücudumdaki protein oranı çok düşüktü. Acaba bundan kaynaklı mı diye de düşünmüyor değildim. Ama hiç bundan bu şekilde sonuç alacağımı bilmiyordum. Sonra ben de düzenli olarak ilk başta fotoğrafını çekerek booster kullanmaya başladım. Yani kullanmasında çok bir farklılık yok. Her sabah işe gitmeden önce bir tane booster içiyordum. Sonra bunun zamanla geçmeye başladığını anladım 3-4 gün içinde ama bu denli yükseleceğini bilmiyordum. Evet, benim before after'ım. Sonra zaman geçtikçe ayağımın kendine geldiğini anladım. Çünkü çok zor bir hastalık. Allah kimsenin başına vermesin. Aynı Mehtap'ın elinde yaşadığını ben ayaklarımda yaşıyordum. Çünkü yürürken ayağınızın altında sürekli birinin neşterle bir çizik attığını ve sürekli bunu kanadığını ve size acı verdiğini hissediyorsunuz. Bunu sürekli bir 5. 6. günden sonra yavaşladığını anladım. Sonra bir anda kesilmeye başladı ve tabiri caizse ayağım kendine geldi. Bu booster'ın, mantarın bizim vücudumuzdaki eksik bir vitaminden kaynaklandığını öğrendim. Tabii biz bir şeye şifa bulmadan araştırmıyoruz. Şifa bulduktan sonra sebebini araştırdım ben. Biraz ters davrandım. Vücudumuzdaki eksik olan herhangi bir vitaminden kaynaklandığını öğrenince de booster'ın bunu tamamladığını ve direkt oraya etki ettiğini anladım. İyi ki de before after'ı çekmişim çünkü insanlara bunu anlatmak çok zor. Şimdi ayağındaki bir hastalığı ağzından içtiğin bir şeyle düzelmesini anlatmak çok zor. Hele bizim gibi birinin bunu anlatmaya çalışması gerçekten çok zor. Ben kendim bu sonucu aldığım için bunu insanlara çok gönül rahatlığıyla anlatabiliyorum. Çünkü gerçekten çok etkili bir ürün. Mucize değil bilim diyorsunuz ama bence mucizeydi. Bilimli mucizeydi.
<laughs> O zaman bilimin sonundaki mucize.
O derece bir
Senin de gönlün olsun, benim de. <laughs>
<laughs> olsun. Vallahi mucize gibi oldu. Ben kendim
Çok geçmiş olsun. Peki Booster'ı ne kadar süre kullandınız? Ben gördüm çünkü görseli. Görseli sonrasında arkadaşlarla da paylaşacağız. Ne kadar, kaç ay ya da kaç hafta düzenli olarak kullandınız Booster'ı?
bak fotoğraflarda tarih de var. Ben Tarihli olarak çektim. Tam 14 gün kullanımında benim tamamen yok oldu. Vücut enerjim olarak herhangi bir şey farklılığını bilmiyorum. Çünkü zaten enerjik bir adamım Allah'a şükür. Ama ayağımda olarak tam 14 gün net günde ben bu sonucu aldım ve tekrarlama başlamadı. Hani kestim. 14 gün sonra bu bittikten sonra booster'ı kestim. Kullanmadım. İşte bir 14 gün kullanmadım mesela, tekrardan nüksetmedi. Şimdi zaten düzenli kullanıyorum. Bir daha da nüksetmez Allah'ın izniyle. İnşallah herkesin hayatına böyle dokunuşlar yapabiliriz Oksol olduğumuz sürece.
Süper. Süper. Çok geçmiş olsun. İnşallah bir daha nüksetmez. Sen Emerald ya da Diamond olduğunda uçmaya başlarsın. Ben sana <laughs> söyleyeyim.
<laughs> İnşallah öyle olur.
Çok teşekkür ediyorum sonuçları bizlerle paylaştığın için. İnşallah bir daha sağlık konularından değil de bu defa varlık konularından dolayı size söz hakkı veririm.
Vallahi en iyisi öyle olur inşallah yani.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hiç hız kesmeden Enes'ciğim hemen devam ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi yine bir görseli